Ne oldu?
Ne oluyor oğlum?
Geldi, geldi, o geldi. O geliyor.
O geliyor.
Serdar.
Annem gibi bir kadın arıyorum.
Ne oldu?
Yalan kırmızı çizdim.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Serdar gerçek Serdar mı ama? Bir dakika.
Bu gerçek abi bu. İstersen doğrula Çağrı abi sen.
Nasıl doğru?
Birkaç soru soralım.
Bir şiir var mı ya Serdar'ım?
evet.
Şiir okusan aynen.
Tuti mucizevi. Ne desem laf değil. Deli tutturamadım az daha eğil.
Bakalım ilk harflerine bakalım mı?
Anal diyor ilk harflerinde anal, anal, anal yazıyor.
Oğlum sakin olun.
Burada Twitch abi, burada rahatız diye geldik.
Serdar'ım hoş geldin ya.
Eyvallah eyvallah.
Ya bir şey soracağım. Sinirleniyorsunuz mu bana? Ev halkını da sen az çok biliyorsundur. Çünkü benim böyle kemiğim yok, böyle dilimin kemiği yok, böyle makara yapıyorum da sizin bireysel yapmıyorum yani.
Ben izliyorum seni zaten eve geldiğimde öyle bakıyorum yayınlarına. Kendi olaylarımı izleyip geçiyorum diğerlerine hızlı hızlı. Onları görmüyorum, kendime gülüyorum zaten.
Ya makara yapıyoruz ya. Hani sakın öyle Sakın üzülmeyin yani.
Vallahi ben eğleniyorum.
Ben üzülürüm o zaman.
Oynuyordun ya özellikle geçen gün.
Biz reality aslında orası bir reality show. yani
Zaten öyle yorumluyoruz.
Olduğumuz gibiyiz yani. O yüzden ben böyle bir adam.
Ya ben bu şovu şu anda mesela reality show olarak izliyorum. Bu orada Serdar diye bir karakter var. Öyle bakıyorum yani olaylara, anladın mı?
Serdar iyidir ya. Serdar güzel.
Serdar iyidir ya. Bazen senin taklidini yapıyorum ama.
Kanka senin senin de burnun bana benziyor ya biraz. O yüzden.
Biraz benziyor.
Aynen gidiyor. İçeri verince.
Ya şey güzel. Tatlı yiyelim tatlı konuşalım kısmı çok güzel. <laughs> Var mı peki planlarda böyle bir Twitch bir şeyler falan böyle?
Ya Twitch şimdi beni sever mi bilmiyorum ki Twitch.
Baba ben sana bir şey söyleyeyim mi? Tam zamanı yani şu an öyle bir fikrim varsa bak. Ben sana ayıktırayım yani.
Ya kanka ben ne oynayacağım bilmiyorum ki yani ya da ne yapacağım, konuşsam konuşamıyorum, oynasam oynayamıyorum.
Oluyor oluyor. Serdar gelişiyor zaman.
Abi LoL oyna. LoL'u iyi oynuyordun sen.
Abi ben LoL'cuyum. Ben LoL'de fenayım.
Abi tamam.
Plat beş.
Bensin. Tamam.
Bak bir şey söyleyeceğim Serdar. Bak. Odada Trial Banra var. Bu iki bin on altı T B F şampiyonu. Support'tu. Belki eskiden izliyorsan eğer. LoL'cu yani bu adam.
LoL'cuyuz oğlum biz.
O zaman beni bir sa- supportlasana kanka.
Bu bir cinsel bir teklif miydi bu?
Bir de bir şey soracağım Serdar.
Baş başa mı özel bir yerde mi, nasıl istersin ona göre şimdi ücretler değişir yani.
Kanka biz ne yapıyorsak halkın içinde yapıyoruz. Halk adamıyız biliyorsun.
Bitti bu kadar işte, ben bunu, bunu alkışlarım işte. Bunu alkışlarım.
Serdar'cıyız abi.
Bitti bu kadar. Serdar bir şey soracağım. Kanka bir şey soracağım.
Ee, bunu yani programın şeyini bozmayacak şekilde bizi çok ufak hani şey yapabilirsen, hani senin de şeyini bozmayacak şekilde, hani anlaşmanı, sözleşmeni bozmayacak şekilde.
Efendim. Abi, asla.
Biz şu anda programı ne kadar geriden izliyoruzu ben merak ediyorum. Çünkü bazı söylentiler var.
Şimdi bunun cevabını verebilmek için öncelikle bugün
Bir kere programda yarışmacı olmak mı lazım? <laughs>
Anlayan anlıyor zaten.
anlayan anlıyor. Bu arada program da bize şöyle diyor. Konuşabilirsiniz yani. Hani bizim hakkımızda anlatın tabii ki de bilsinler gerçekleri yani. Hani anlatabiliyor muyum? Tabii ki de biz e, tabii ki de orada kötü olan bir şey yok aslında.
Harbi mi diyorsun?
İnsan orada cringe bir şey yaşıyor. Diyor ki aa cringe veya cringe oldu ne oldu? Niye cringe oldu? İşte bana böyle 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 söylediler. Hani aslında, aslında
Zaten abi an- anlatabiliyorsan biz dinleriz yani. Merak ettiğimiz konular var çünkü.
evet, evet, içerideki olaylar tamamen yani aslında doğaçlama gelişen şeyler yani. Kimse bir şey oluyor. Orada sana atıyorum şey de söyleyebilir. Yok böyle bir şey ama kameraman da der. Ya acaba şununla olsam mı veya aa, acaba şununla olsam mı, şu seni seviyor, şu seni... Herkes dedikodu yapıyor. Yani içerideki arkadaşların da sana söylüyor. E doğru mu diyor, yalan mı diyor, kurgu mu yapıyor? Onun için de sen de karışıyorsun. Ama yani tabii ki de benim kendi şovum, benim şovum.
Hmm.
Yani ben bunu gizleyerek yapmıyorum ki.
Doğru. Ee, geçen günkü bir muhabbetiniz var. Tabii sizin çekimler çok daha eskiyse belki muhabbet geride kalmış olur ama biz izleyiciler olarak yeni gördüğümüz için soracağım onu. Ee, senle Aybüke'nin bir tartışması var, üstlerine Tolga ile aram bozuluyor.
Yani işte Tolga'yla.
Bak biz orada senciydik. Neden? İlk gün, programın ilk günü galiba, ilk dönemlerinde galiba sen Aybüke'ye bir şey söylemişsin serviste.
Evet.
O bugün ortaya çıkartılıyor falan filan gibi.
Yani işte hani kesinlikle kesinlikle öyle oldu.
Anlayan anladı abi. Ben anladım. Ben Serdar'cıyım.
Anlayan anlar abi. Bu adam konuştu, anlayan anladı şu anda.
Ben de anladım. Anlayan anlıyor bunu.
Gitti ya. Tamam.
<laughs> Program Program peki ne kadar sürecek totalde?
Oldu. Ne kadar kolaymış konuşmak ya. Oh.
Ne zaman bitiyor bu program resmi olarak yani?
Şimdi normalde aslında program şöyle, bunda kötü bir şey yok.
Bitiş tarihi var mı?
Program biz izlendikçe yani bizi sevenler bizi sevmeye devam ettikçe ya da kötüleyenler kötülemeye devam ettikçe biz devam ederiz. Çünkü e, bir orada evlilikler de olabilir. Yani sonuç olarak orası bir aynı zamanda flörtün sonunda evliliğe gidebileceğin de program. Şimdi ben şahsi olarak oraya geldim. Virgülüm yok, noktasız devam <laughs> ediyorum.
Evet.
Ee, ben oradayken biriyle gerçekten aşk da yaşayabilirim. Çünkü orası bütün sektörden de olabilir veya atıyorum halktan da biri olabilir. Oraya kimin geldiğinin bir önemi yok. Aranda bir elektrik orada da başlarsa sen bu kadınla zaten evlenirsin.
Doğru.
Yani bunda kötü bir şey yok.
O yüzden yani biri insan orada ilişki yaşayabiliyor vesaire, bunlar olabiliyor yani. Herkes diyor ya yok oradaki bütün her şey kurgu, yalan mesela. Ve her şey tamamen kurgu olabilmesi için adamların elinde bir senaryo yazıp bize onları okutması lazım ki ben kendi yazdıklarımı okuyamıyorum.
Doğru.
Çok doğru.
Anladım.
Doğru.
Vallahi anlıyorum ben abi.
Bak, vallahi ben de anladım.
Seni birebir anlıyorum.
Sorduğum soruyu unuttum ama dediklerini anladım.
Anlamak isteyen anlıyor abi.
Yani kurgu...
Biz yayın öncesi Karaman'a te- tekst yazıyoruz, o okuyor.
Abi kurgu ne kadar kurgu olabilir ki diyor zaten adam.
Mesela.
Anladın mı? Tamam, kurguyu geçtim. Zaten evde yapacak bir şey yok. İlla birilerine yazılma durumu söz konusu.
Yani.
Hani ev öyle bir ev.
Yani orada bir amacın var. Sonuç olarak sen gidiyorsun oraya, ne yapacaksın? O zaman Zeyd'in dediği gibi derdik biz de. Keşfete düşmeye geldim hani atıyorum. Herkes biliyor oradaki popülerliğin geleceğini yani. Kimse bunu inkar etmesin. Benim savunduğum şey bu yani. Benim de stratejim var. Senin de olsun abi. Ben buna bir şey demiyorum ki.
Doğru. Bir de ben bir şey soracağım. Bunu da e, yani yasaksa söyleme tabii ki. Ama söyleyebiliyorsan da sorayım. Şimdi baba e, bu kadar adam var. Her gün çekim yapıyorsunuz. Neredeyse haftanın her günü bir gün tatili var ve günde kim bilir kaç çekim yapılıyor burada. Kaç saat. E burada bu adamlara bu maddi şeyi nasıl sağlıyor? Haftalık program bir para mı veriyor yoksa sadece birinciliğe mi veriliyor bu para? Yani çalışmıyor mu bu insanlar?
Yemeğe kaç lira?
Şimdi parasal olarak yani orada her şeyiniz karşılanıyor. Zaten biz orada dört dörtlük geçiniyoruz ve dört dörtlük yaşıyoruz. Çünkü orada içerideki rejiden yapıma bizim iyiliğimizi istiyorlar yani. Evimizden alıp kapıya kadar getiriyorlar. Daha ne yapsınlar?
Eyvallah da hani şey demek istiyorum. Belki sen çalışıyordun bundan önce.
Sınırsız da jelibon var.
Programa geldin, işi bıraktın ya mesela diyelim ki.
Evet.
Hani orada bir
ihtimalle bir şey söylenmemiz ya da söylememiz doğru olmaz. Çünkü erkeğe maaş sorulmaz.
Anlayan anladı.
Doğru, harbiden doğru abi.
Anlayan
Anlayan anladı.
Ben yine anlıyorum
Ben
Anlıyorum lan, anlıyorum ben.
Ben de anladım.
Bak erkeğe maaş sorulmaz der, anlayan anladı.
Aynen öyle.
Ben anladım.
Anlayan anladı. Her şeyi karşılanıyormuş.
Anlayan anlar abi.
Ama bu tarz şeyler hakkında konuşmam çok doğru olmaz.
Bu saatten sonra.
Bence de ya.
Doğru.
Bunu da anladım lan.
Doğru. Ama ş- şunu anladık ki prodüksiyon size bakıyor baba.
Yani bir şey-
Ama helal olsun.
Yani tabii ki Bakıyor.
Prodüksiyonda kusur yok.
Oğlum bizde hani şimdi şöyle bir şey var. Ee, elimizden geldiğince aşk yaşamak için oraya giden adamlar olduğumuz için gerçek sevgiyi görüyorlar. Benim şiirlerim olsun vesaire, bakışım, görüşüm, orada bir amaç uğruna aşk yaşıyorum.
Şeyda Nur hakkında bir düşüncen var mı? Düşüncelerin neler?
Vallahi bir şey düşünmüyorum.
Aynen öyle.
Bunu da anladım lan. Ne oluyor bana?
Aynen öyle.
Anladı. Yani
Ulan şu anlayanlar da gelsin de Discord'da bize de anlatsın ama.
ama dediğim gibi yani Şeyma iyi.
Bak Şeyma diyorsun hala.
Şeyma diyorum.
Anlayan anladı abi.
Anlayan anladı.
Anlayan anladı abi. Niye uğraşıyorum ki? Burada konuşmak kolay. Chat akıyor abi. Anlayan anladı diyor. Herkes anlıyor. Chat'i görüyoruz burada.
Vallahi çok gülüyoruz, eğleniyoruz. Bize de hani makara çıkıyor bir yandan. Şey yapıyoruz, bir program olarak izliyoruz yani. Anlayan öyle anlıyor bizde de.
Ben- ben- Arada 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 bana sallayanlar oluyor mesela arada. Şey diyor ya diyor amına koyayım burada neler diyor. Sen diyorsun ki ne diyorum kanka, toparlamaya çalışıyor. O diyor ki ona söylemedim ben zaten. Hani öyle şeyleri de yakalayabiliyorum.
Ha, şey, Çağrı tipe bak amına.
Çağrı olayı.
Aynen.
Ya burası birazcık böyle gevşek bir ortam olduğu için tabii oradaki ciddiyeti Oradaki ciddiyeti tam da biz buradan yansımıyor yani, buradaki de buraya böyle yansımıyor.
Gevşek kaldırıyoruz yani, kaldırıyoruz, kaldırıyoruz.
Biz burada daha rahat ve relax takıldığımız için öyle oluyor da.
Ya biliyorum Ben zaten orada olsam da aynı şekilde o adamın bana onu söyleyebilecek rahatlığı var. Bunu hissedebiliyorum.
Ama bak sen evdeki eğlenceli modelsin.
O
O yüzden sana takılıyoruz. Bakma.
Evet evet. Ben de çok eğleniyorum bu arada.
Harbiden yani.
O yüzden vallahi herkese çok teşekkür ederim. Arada League of Legends falan da bir şeyler yaparız.
Vallahi
Beraber bir bölüm izleyebilir miyiz ya? Sen de kabul etmiştin yayında.
Ya biz şöyle bir şey yapabiliriz. Ben de şimdi kanal açacağım mı ya? Hep birlikte izleyemiyor muyuz? Ben bir yerde, Çağrı bir yerde böyle.
Ya izleyebiliyoruz.
İzleriz abi, izleriz. Sen ama
Öyle şey.
İzleriz ama onun için e, fatura bilgisi vermemiz lazım.
Ki herkes biliyor ya. Anlayan anladı.
Aynen öyle.
Anlayan anlar abi. İzleriz, izleyen izler olmazsa o zaman da.
Anladım ben, anlayan anlıyor.
O zaman da izleyen izler. Senin Twitch-
Ya çünkü ben kendim de orada çok fail'ları senin yaptığını da duymak istiyorum ya. Bunu niye yaptın dediğinde benim cevabım da herkesin duyması.
Ha, Tabii canım, öyle pozisyon inceleme yapabiliriz harbiden.
Evet. Yani bunu-
Çünkü bazı sahneler var. Çıldırıyoruz ya. Bunu niye böyle yaptı ya diyoruz mesela, anladın mı?
He? He?
Harbiden ya, güzel olur.
Çağrı ben bir sik anlamadım. Kardeşim anlayan anladı o zaman. Sen
Anlayan anladı.
Aynen öyle. Onu bunu bilmem kardeşim.
Anlayamamışsın.
Ben Serdar'cıyım.
Adamsın ya.
Ben bir şey sorabilir miyim Çağrı? Çok merak ediyorum.
Tabii Gugu.
Serdar Bey, Zed geri gelme ihtimali var mı program açısından?
Bunu söyleyemez.
Hani? Yok yok geldi mi demiyorum, hani eski programda geliyordu.
Ha, gelebiliyordu eski programda.
Evet.
Bunda da öyle bir uygulama var mı?
Ben de Ama, ama ben söylerim kanka, sorun aklınızdaki soruları ya. Ben çok iyi spoiler veren bir adamım dermişim.
Zed gel- geliyor mu geri?
Her şeyi sorabiliyoruz mu?
Gugu anlayan anladı, geliyor mu gelmiyor mu?
Anladım ben, geliyor.
Hayır. Eski programda elenenler geri gelebiliyordu.
Şöyle bir şey var.
Burada da öyle mi diyor?
Ee, heh. <laughs> Olay şu arkadaşlar. Geliyor. Nasıl geliyor? Siz çok seviyorsanız e, reklam izle, yani şey oylama yaparak şey yapabilirsiniz.
Anlayan anladı.
Anlayan anladı aynen. Anlayan anladı. Anlayan
Anlayan anladı, anlayan anladı. Boş ver.
Oylama yaparak.
Oylama, oylama sonucunda mesela bize ulaşabiliyorsunuz. Gayet iyi şekilde. Eğer yurt dışından oylama yapmak isterseniz de El Pador del Amor'dan.
El Pompay.
Ya bir şey söyleyeceğim Serdar. Biz şimdi bu oyların etki ettiğini pek düşünmeyen taraftayız.
Yapma ya, olur mu?
Ediyor mu, etki ediyor mu size gerçekten de?
Tabii ki de. Yani bizi oradan ne kadar sevdiğinizi gösteriyorsunuz.
Yemi ona göre mi belirleniyor?
Ya yevmiye ona göre belirlenmiyor. Öyle şey mi olur? Sadece biz kendimiz de bizi ne kadar sevdiğinizi veya ne kadar sevmediğinizi görüyoruz. Ben negatiflerden anlıyorum.
Ha.
Anlayan
Anladım.
Anlayan anlar abi.
Öyle, anladı.
Anlayan anladı. Anlayan anladı. Anladım.
O şekilde. Yani Zeyd, Zeyd'in gelmesini istiyorsanız onu oylayın.
Ee.
Ben gidersem benim gelmemi isterseniz beni oylarsınız.
Sen gidemezsin abi, olmaz.
Yani Setolyan'ın gelmesini istiyorsanız.
Serdar abi bu Çağrı var ya.
Siz, seni göndermeyiz.
Öykü'ye aşık.
Evet, Öykü ablayı Çağrı abi ayarlayabilir miyiz? Ben
Ne ol, ne olur.
Oğlum sen salak mısın?
Ne olur Serdar abi.
Gerizekalı mısın Hasan sen Gugu? Allah Allah. Serdar'ım öyle bir şey yok. <laughs> Makara yapıyor gerizekalılar.
Anlayan anladı.
Anlayan anladı.
İşte öyle. İçerisi de harika devam ediyor. Bakalım ne olacak.
Vallahi, vallahi güzel. Acaba işte kaç bölüm gerideyiz biz?
Ben bugünkü bölümdeyim işte. Siz hangi bölümdesiniz?
Anlayan anladı.
Nasıl yani?
O ne demek?
Nasıl abi ya?
Anlayan anladı.
Kafam yandı ya benim. Benim vallahi kafam yandı ya.
Abi adamın her cümlesi bir bilmece ya, yemin ediyorum.
O zaman bir gün boş bir zamanında senle vamp...
Belki de ben çok akıllıyımdır.
Ben yine.
Doğru, harbiden öylesin Anladım, harbiden anladım abi.
Anladın mı Mami bunu, anladın mı cahil?
Bir gün senle evet hayır oyunu oynayalım mı ya Discord'da?
Ya, etkileşim isteyen bir oyun ya.
İnşallah be.
Gerçekten seni de yanıltırım çünkü.
Beni yanıltamazsın baba.
Ya herkes öyle diyor bunu.
Bak ben Tam o
Ka- kameran var mı abi?
Oynasanız abi.
beni yanıltamayacağın insanım.
Oynayın oynayın hadi oynayın.
Kameran var mı Serdar?
Şimdi bir şey söyleyeyim mi? Ee, buradaki rahatlığıyla aslında yapabilir miyim bilmiyorum da. Ya birebir de olsak büyük ihtimalle bir şekilde kandırırım da.
Ha ekrandan geçmez diyorsun.
Buradan etkili Evet, geçmez.
Ha.
Ya o aslında hipnotize gibi. Orada çocukların ekran heyecanını kullanarak bir tık yakalayıp gönderiyordum. Bu insanın yanındayken de mesela el kol temasında bir anda gözlerine bakarak onu heyecanlandırabilir.
Mikro mimik.
Evet.
Vücut dili diyorsun yani.
Kesinlikle. Mikro mimiği görüyorsun abi zaten.
Harbiden abi.
Evet.
<laughs> Şey çok komik ya.
Kırmızı kartın neyini sorayım abi? Kırmızı kart işte. Kırmızı kart yiyen eleniyor yani.
Yumruk atma. Yumru, yumruğu atarsan o yumruğu vurma.
Dövüş kavga durumunda kırmızı kart.
Evet. Yani büyük değerlere küfür deseler zaten siz duymuyorsunuz ki abi.
Peki bir spoiler istesek senden.
Her şey, yani e, bip oluyor, bir şey oluyor orada.
Ya Serdar ben de ondan şeyim. Ben her gün Müge Anlı izliyorum. Ulan bir ipten anlayamıyor ya.
Ya Serdar Müge Anlı'yı ne yapsın kanka?
Evet, evet.
Ne alaka ya
Adama ne
Ne
şimdi Müge
sorayım ya?
alaka ya?
Anlı'yla Serdar?
O zaman bir spoiler, şöyle bir spoiler isteyebiliriz.
Abi,
Üstü kapalı.
Üstü kapalı bir şekilde.
yok canım, anlayan anlar.
Tabii.
Anlayan zaten anlar da.
Aynen, anlayan anlar onu.
Hiç kırmızı kart olayı oldu mu en azından ona bir sorsak.
Bence zaten şahsen oldu. Ben söylüyorum yani. Erhan'la Sedat'ın bugünkü baktığım olayda bile o kafa kafaya geliyorsunuz ya, orada ana avrat söv daha iyi, o gözler çok küfür ediyordu. Yani ona izin verilmemesi gerekiyor. Bazen tabii buna da engel olamıyorsunuz. Çünkü hayatın gerçekleri bu. Çünkü ben ikisinin de Erhan'ın falan o yaptıklarının gerçek olmadığına inanan biriydim. En son ana kadar. Çünkü Erhan'a hep şunu dedim. Ee, sen bence yalan söylüyorsun yani. Gerçek değil, şaka yapıyorsun oğlum. Bunun altında bu kadar kin besleyemezsin bir insana. O da onun en son bir söylediği bir laf varmış Sedat'ın Erhan'a. Ne olduğunu bilmiyorum. O lafından sonra her şey ilk şaka olan sonra ciddiye dönmüş.
Hmm. Sence kırmızı kartlıktı yani diyorsun orası.
Olay bu. Yani kırmızı kart olabilirdi yani ama fiziksel teması göremediğimiz için herhangi bir sorun yok.
Şaka kakaya dönmüş ya.
Evet evet, şaka kakaya döndü bravo. İkinci ke- kakayı söyleyemedim ama.
Eslem'le peki nasıl durumlar?
Eslem güzel ya. Tatlı bir kız aslında ya.
Allah'ın anladı abi, boş versin.
Yok yok öyle değil. Birbirimizi anlayamıyoruz, sözümüzü biliyoruz. Bir şeyler var. Yani sevmek açısından evet sorun yok. Birbirimizi seviyoruz ama hani gel gelelim abi beş liracık gelmiş geçen kim atmış onu?
Sonraki beş lira göndermiş. Utanmıyor mu kardeşim beş lira atmaya?
Hiç gerek yoktu abi.
Şey okudum. Bence kanka orası tabii ki de ben de net şey olmasın da e, başka bir platformda olsa böyle daha büyük coşkulu bir şey olsa da katılır mıydım? Reality show abi, gerçekse evet yani.
O zaman Katman Days hayırlı olsun. İnşallah tabii.
Aynen öyle. Katman değil Serdar.
Ama Katman'da sevişme yok kanka.
Biz işte
En azından ekranda yok yani.
e,
İlk etapta yok. <laughs> Ondan sonrasını bilmiyoruz.
bizim
O- Orası kişinin kendi yeteneğine bağlı.
<laughs> bizim ekip yapıyordu ya zaten daha önce başkalarını çekilenler onlar harbi uçuk ya.
Ne pompiş mi?
Ya s-
Orada da insanlar
Oğlum.
çok iyi yerlere gelmişler kendi ülkelerinde ama yani bu neyi değiştirir bilmiyorum.
Anlayan anlamayanlar için şunu anlatayım. Ee, yabancı kısmetse olur'un yorumladı.
Portekiz.
İspanya donate, öyle bir donate var. Yabancı kısmetse olur da sevişiyor, hiç canı çekiyor mu?
İspanya.
Keşke bizdeki böyle olsa diye.
Ha.
Kardeşim soru <laughs> yani bunu mu sordun ya?
Benim algım çok farklı yerlere gitmişti abi açıklamasan.
Evet, evet. Ama yani bizde böyle şeyler olmuyor Türk gelenek göreneklerine. Çünkü ona uymaya çalışıyoruz programda.
Tabii canım, bayağı bir insan izliyor. Bakalım kaç izlenmiş bu bölüm.
Evet ya. O sıkıntı.
yüz doksan bir bin. Diğer bölümlere bir bakıyorum hemen.
Artık öğrenciler şey yapıyor mesela. E, öğretmenleri tembih ediyormuş onu izlemeyin. Bana soruyorlar. Abi sizi izlememizi istemiyorlar niye? Ben dedim ne bileyim ya, öğretmenine sor yani.
Şey, yolda yürürken falan hani böyle tanıyorlar mı artık?
Kanka ilk gün ben çıktığımda zaten spor salonuna gittim Zorlu'ya. Orada başladı her köşe başında insanlar konuşmaya. Bir de beni tanımama şansları yok. Yani çok da kişi izlediği için her aileden illa bir kişi tanıyor şu anda.
Hmm.
Vallahi ben de tan Eşkıya Dünya Hükümdar Olmaz'dan beri takip ediyorum abi.
Olsun kanka.
Aynen.
Ben Leyla ile Mecnun'dan beri.
Ben de Leyla ile Mecnun'dan beri.
Orada vuruluyordu Serdar abi.
Kendime...
Nerede vuruldu ya?
Eş, Eşkıya'da.
Ya kanka Muro vurdu beni.
Kim Muro mu? Sen kimin adamıydın ki?
Yapma dedim. Ee, bizim de eskiden ev sahibimiz, ben şeyde oturuyordum. İsim vermeyeyim. Bomonti taraflarında.
Guardian Dagger elli liracık göndermiş.
Orada da Polat Alemdar'dı ev sahibimiz.
Abi Tolga Aybik gitmiş şunu sor.
Çok ironik komik değil mi?
Baksana abi, bir ay önceki bir ay önceki şeyler ne kadar izlenmiş yani.
Tabii tabii. Ama şimdi Survivor falan da başladığı için belki biraz...
On, İşte bak, bir ay önce on milyon izlenmiş. sekiz dokuz milyon, yedi milyon, sekiz milyon, yedi milyon, altı buçuk, beş buçuk, beş sekiz, bayağı izlenmesi var yani.
Zaten mesela diğer D M'lere de öyle gözle bakıyorum herkes gibi. Orada da şey yazıyor. İnsanlar yeni başlıyor herhalde. Ya ne kadar tatlısın. İkinci bölüm, üçüncü bölümde küfür. Üçü, dördüncü bölümde ya ben vazgeçtim yine seni seviyorum. Altı, yedi, onda başka, on ikide başka. Yani herkes yeniden de başlayan çok insan var.
Mesela nerede yanlış gitti sence bu kırılım? Çünkü haftanın favorisiydin. Bir yerde bir kırılım yaşadın sen.
Ben şimdi kırılım yaşadım mı aslında, o kırılım mı yoksa bir strateji mi? Orası da bir...
O da bize mi kalsın?
Ha, onu bilemeyiz.
Soru işareti
Ha, spoiler vermeden anlayan anladı.
Anlayan anladı.
Belki de kırılım.
Değil tabii ki ama şöyle bir strateji yani. <laughs> Wingardium Leviosa. Evet. Strateji ya. Evet, şöyle bir şey. Çünkü insanlar seni tanıyabilir. Bir şekilde görüp duyabilir, anladınız mı? Anlayan anladı.
Anlayan anlar abi.
Anladım ben.
Anlayan anlar.
Yani birden fazla kitleye bir anda hükmedip aralarından kendi kitleni seçmek de çok iyi olabilir. Çünkü oradaki her şey kurgu olmasa da insanlar kendi enerjilerini birebir geçiremeyebiliyor. Yani o an sinirlendiyse sinirlendi işte.
Benim tek anlayamadığım bir şey var.
Veya
Anlayanların bile anlayamayacağı bir şey soracağım şimdi. Biz bu programlar daha önce çekildi. Eyvallah. Yani bizim bu hafta sonu kimin elendiğini bilmesek de aslında biri elendi elendiyse.
Tabii ki de.
Biz de oy kullandık ama belki de haftanın favorisi oldu o insan da elendi mesela.
Buna oy kullanmaya devam ediyorsunuz. Aynı zamanda yurt dışından oy kullanmak isteyenler de.
Allah Allah.
El
El Pador del Favor.
Yani
mesela Tolga ile Aybüke Tolga ile Aybüke yarışmayı bıraktı gibi bir söylenti var mesela. Ama tabii sen bunu söyleyemezsin. Anlayan yine anlamaya çalışır.
yani Hem söyleyemem hem de e, yani o kadar şey, çok şey söyleniyor ki o kadar inanamadığım şeyler var, inandığım şeyler var. Ulan bu acaba var mı diye kendime sorduğum şeyler bile var.
He, yalan haber yani.
He, bir dünya başka şeyler var.
Yalnız Serdar, sen de şey bayağı çok gelişmiş ya.
Hmm.
Hani sorulan soruyu dodge'luyorsun. Hani dodge'lamak değil. Hani bir de unutturuyorsun.
İstediğinizi veriyor muyum? Veriyorum.
On bak, ben mesela sorduğumu unuttum mesela, anladım yani. Teşekkür ederim yani. Ekstraya gerek kalmadı.
Ben buradan artık dayanamayacağım. Acun Medya'ya ben sesleniyorum. Elimizde böyle bir adam var Acun abi. Ee, Serdar gibi bir adam var. Neden abi Exxen'de bir tane program sunmuyor bu adam? Böyle bir yetenek demek istiyorum.
Programın adı da anlayan anlar.
Anlayan anladı mı? Belki de.
Anladın mı?
Ya da anlayana kadar diye bir program istiyorum abi. Ee, sen ben Acun abi olmazsa hani bir telefona bakıyor Serdar. Gideriz olmazsa.
Anlayana kadar olursa iyi la Serdar, emekliliği çıkartın oradan. <laughs>
Bunun şakaları biz de anlayamıyoruz Serdar.
Bunun şakaları biz çözemedik.
Anlamadıysan sıkıntı. Seninle alakalı değil yani o şakaları anlayamadığında.
Ben otomatik gülüşe basıyorum o sırada işte. <laughs>
O da var.
O da var. Evet. Sanki sen işin kolayını bulmuşsun. Uzun süredir yapa yapa artık.
Tabii, tabii canım burada, burada kötü şakalara veriyoruz.
<laughs>
İyi Serdar'ım, o zaman seni çok darlamayalım çünkü belli ki senin de bir fikrin yok <laughs> programla alakalı.
Belli ki sana da anlatmıyorlar
Şaka yapıyorum.
Işte. Çok iyi, çok iyi. Ben...
Ama bir kesin LoL yapalım ya, bir de böyle izleyelim beraber.
Tabii ki de League of Legends ve Twitch adresim Serdar'sa olur zaten. Hepsi aynı. Alayını öyle yaptım.
Serdar'sa olur. zaten.
Serdar'sa Olur mu senin nicklerin?
Evet evet şimdi öyle yaptım. Serdar'sa boşluk olur yapmışım League of Legends'ta.
Ama şimdi bunu dedin çok eklerler seni bak. Herkes ekler seni.
Evet.
Şey mi yaptık?
Yok.
Onu ayarlarız, onu ayarlarız evet.
Yani Önünü alamazsın o yüzden diyorum.
onu ayarlarız. Doğru.
yirmi, yirmi bin kişi var chatte.
Aa, şimdiden başlamış bile yanlış.
Vallahi o zaman oylarımızı sana gönderelim ya Serdar. Biz programı bayağı kullanmadık ama haberin olsun yani.
Evet,
Yurt dışından sak nasıl yollayacağız abi oy?
V P N'le.
Biliyorsanız El Pador Delamar uygulamasında bize iki kadın, iki erkek, iki çifti İki kere, iki defa reklam izleyerek ardından oyluyorsunuz.
Heh, tamam.
Ama gerçekten onlar bize çok lazım.
Bu da mı otoses?
O zaman bir kere hani tat, tatlı yiyelim tatlı konuşalım tatlı yiyelim onu bir der misin ya son kez?
Bastım. Ee, hangisiydi o? Ee,
Tamam tamam ben zorlamayayım seni.
evet, tamam kanka.
<laughs>
Serdarsa olur nickinden seni takip etmek isteyenler etsin o zaman abi.
Anlayan anladı.
Serdarsa olur.
Evet evet.
Her an Twitch canlı yayınlarına başlayacak mısın gibi bir hissiyattayım ben. Başlarsan da destekleriz bu arada kardeşim. Hiç sıkıntımız yok yani bu konularda.
Bilmiyorum, ben de saatleri tutturmayayım diye korkuyorum. Saatleri böyle çok yapacağım.
Şimdi ben de şimdi sizin program çekim saatleri kaçta başlıyor, kaçta bitiyor onu bilmediğim için burası ama ayrı bir mesai işi yani.
Olsun.
Biraz zor, hani çok kolay bir iş değil. Yorucu bir iş yani.
Ya sanmıyorum, beni saatleri göreyim işte biraz.
Ee,
Daha önce de deneyimlerim oldu. O zaman üç yüz seviyene ulaşmıştım. Belki burada daha fazla olur. Ha, üç yüz
Klip klip kliplerin elimize geçti Serdar, biliyoruz. Ahri oynuyorsun, var birkaç tane.
Aynen aynen. Yani öyle. İşte şimdi daha fazlaysa onlarla birlikte zaman geçireceğim. Ama başka bir amacım yok.
İnşallah Serdar'ım. Sanki ama senin konuşmalarına ben sanki sen yarışmaya elendin gibi bir hissiyata kapıldım ama hadi bakalım hayırlısı olsun. İnşallah öyle bir şey olmamıştır ya.